Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün birkaç gün önce aldığım yeni kulaklığımın özelliklerinden bahsedeceğim. Yorumlara bir arkadaşımız keşke mikrofonu falan da test edelim demişti. Arkadaşlar ben de bugün mikrofonu test edeceğim. Size siz ledlerini çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Onu göstereceğim. Kulaklığımızın bazı özellikleri var. Onları öğrendim yeni yeni arkadaşlar. Onları da sizlere söyleyeceğim. Şimdi kulaklığımızı yine alıyoruz ortaya. Evet, starımızı aldık. Şöyle bir aparatımız vardı hatırlıyorsunuz ki. Arkadaşlar eğer siz telefonda kullanacaksanız şu aparatı kullanmayın. Çünkü arkadaşlar bu aparatı kullandığınızda sesleri yanlış veriyor. Herhangi bir oyun oynuyorsanız, ses kasmanız gereken bir oyun oynuyorsanız şu aparatı kullanmayın. Sesi yanlış veriyor. Sağ taraftaki adamı soldan ses veriyor. Sol taraftakini sağdan ses veriyor falan arkadaşlar. O yüzden bunu kullanmayın. Bunu bırakıyorum. Şimdi öncelikle kulaklığımın ledlerini göstermek istiyorum. Şöyle. Yanımda arkadaşlar bilgisayarı getirdim. Bilgisayarla takı. Şöyle USB girişi var. Şunu arkadaşlar bilgisayara takayım hemen. Evet, taktım. Gördüğünüz gibi ledlerimiz, dur bekle şöyle. LEDlerimiz çok güzel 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 yanıyorlar. Renk değiştiriyorlar böyle. Yani karanlıkta çok güzel. Öyle söyleyeyim. Karanlıkta efsane. Şöyle görün. Güzel güzel. Karanlıkta gerçekten çok çok güzel. Denedim ben. Bu şekilde. Şimdi bir de kulaklığımızın isterseniz arkadaşlar böyle dış görünümünden bahsedelim. Arkadaşlar çok yani renkleri çok uyumlu duruyor. Yani kırmızı ve siyah rengi çok uyumlu zaten. Uyumlu bir renk. Şu şeyleri çok konforlu. İç yastıkları. Yani eğer bilgisayardan oynamak için alıyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Telefon için de alacaksanız arkadaşlar onda da öneririm yani. Önermem için bir sebep yok. Yani şu iç taraftaki yastıklar çok konfor sağlıyor gerçekten. Kulaklarım hiç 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 ağrımıyor. Uzun süre oyun oynayabiliyorum. Ama oynamıyorum. Şimdi bir de şurada bir kafa bandı var. Kafa bandı gerçekten işimize yarayan bir şey. Dur bak. Şöyle. Bu bir de arkadaşlar oynayabiliyor, uzatabiliyorsunuz kafanızın boyutuna göre. Şöyle yumuşak bir kafa bandı var. Çok rahat bu da. Saçımı yani bandana gibi kullanabiliyorum kulaklığımı, öyle söyleyeyim. Şimdi şuraları açabiliyoruz. Açalım sizin için. Şöyle. Hala ledleri yanıyor bir şeyimizin. Evet, şu şekilde. Bayağı büyüdü. Görüyorsunuz bayağı bayağı büyüdü yani. Kapatabiliyoruz. Ben şu şekilde kullanıyorum. Aa, kapatamadım. Bu şekilde, evet bu şekilde.
Tamam. Evet, bu şekilde. Şu şekilde kullanıyorum. Evet. Mikrofonumuzu istiyorsanız test edelim şimdi. Öncelikle burada mikrofon şeyi varmış. Tamam. Şöyle şunu takalım. Hemen. Arkadaşlar ben takacağım. Doğru düzgün çalışsın diye alet. Sesim daha iyi gelsin diye. Arkadaşlar şu an mesela nefes alıp verip nefes alış veriş sesimi duymuyorsunuz. Ama arkadaşlar
İstiyorsan kulaklığı da tak. Kulaklık çünkü mikrofona yakın ya.
zaten takacağım.
Hı, takacağım.
Duymuyorsunuz ama arkadaşlar kulaklığı takınca nefes alış veriş sesimi dahi duyabileceksiniz. Çok önemli bir şey bu gerçekten. Çok önemli değil mi?
Hı hı.
La kamerayı kapatıyorum.
Duymazsak olmaz.
Umarım şu an tam takabilmişimdir. Dur. Kamerayı oynatıyor ama. Şöyle tutsana sen. Tut. Tut tut. Lan yamuk tutuyorsun. Yamuk tutuyorsun. Neyse.
Niye oynuyor?
Evet, kulaklığımı takacağım. Bir dakika. Evet, bir dakika şunu da takayım. Evet arkadaşlar birazdan sessiz olacağım ve nefes alışveriş sesimi bile duyabileceksiniz. Yani şu an duyduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Yani nefes alıp verdim 3-4 kere. Duyuyor. Arkadaşlar şu kırmızı renk geçti. Gösterecektim. Şu mor renk de çok güzel. Efsane. Ama en sevdiğim renk kırmızı. Kırmızı çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi başka neyini test edebiliriz? Şunu çıkartalım. Aferin, kamerayı çok güzel kaydırdın. Evet, başka neyi test edebiliriz? Kulaklığımızın ledleri güzel. Kulaklığımızın hoparlörlerine gelelim. Arkadaşlar çok hassas bir hoparlörü var. Yani gerçekten çok ince sesleri dahi verebiliyor. İçinde arkadaşlar sağ tarafta 4 tane hoparlör, sol tarafta 4 tane hoparlör olmak üzere toplam 8 tane hoparlör var. Bir tane de arkadaşlar ana hoparlör var. Yani şarkı dinlerken falan. Bu arada baslı arkadaşlar. Bas.
O zaman 10 tane oluyor toplam hoparlör.
Yani kendi baslı. Çok iyi ses veriyor baslı olduğu için. Evet, 10 tane oluyor. Bas arkadaşlar gerçekten oyunlarda da çok önemli. Sadece şarkı için değil. Aa, kırmızı geçti yine. Şarkı için değil, o oyunlarda da çok önemli. Ayak sesini çok daha iyi alabiliyorsunuz baslı olduğu için. İstiyorsanız şu hoparlörlerin nerede olduğunu göstereyim. Şurada var arkadaşlar. Sonra dur, dur, dur.
Kırmızı geliyor. Hazır mısın?
Şurada var. Evet, bak kırmızı gelecek birazdan.
Yani sağda, solda, üstte, arkada var, altta var. Bu şekilde tuttuğunuzda arkanızda adam varsa çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Şöyle kapatalım. Kafa bantlarını da mikrofonu da indirelim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelelim. Şöyle koyayım.
Tek sorunu şu aparatı kullanırken sesi yanlış veriyor.
LED'leri şöyle durdurayım. Evet, şu aparatı dur. Çıkartayım hatta aparatı şöyle. Evet, güzel. Şu aparatı arkadaşlar kullanıyorsanız telefonda oynarken şey oluyor. Sesi yanlış veriyor.
Belki de senin kulaklığının sorunu olabilir.
Sağda adam varsa soldan falan geliyor.
Öyle düşünüyorum da sanmam.
Ha, arkadaşlar benim kulaklığım sorunu da olabilir ama yani bunu kullanmadan kullandığımda kulaklığımız oluyor yani. Hiçbir sorun olmadan oluyor. Bunu da bırakayım kenara hemen. Yani böyle biraz karışık arkadaşlar. Çok fazla kablo var.
1,5 metre.
Bir, evet, birinci bu bir aparat. Şunlar delikler şey. Bu kulaklığa ses gelsin diye. Bu da mikrofondan ses gitsin diye.
Bir USB girişi var.
Sadece bunu taksanız arkadaşlar telefonun mikrofondan ses gidiyor. Bir de USB girişi var. O da şeyimize bağlı.
LED'ler kapandı.
LED'leri kapattım. USB bilgisayarımızı takıyoruz şöyle. Bilgisayarı sağa koyduk. Takacağız oraya hemen. Yine. Evet arkadaşlar.
Kırmızı.
Bu evet kırmızı olmuştu az önce.
Çok efsaneydi daha demin.
Bugün de MG11 oyuncu kulaklığını özelliklerini konuştuk. Neydi?
Test ettin.
PREO MY Gaming MG11 arkadaşlar.
Öyle bir şey.
Mikrofonunu falan da test ettik. Yani bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.